Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi adılı kullanılmamıştır? Arkadaşlar adıl zamir demek, bu adını da bilelim. A. O da sizinle bu konuda görüşecek. O yerine bir insan ismi getirebiliriz değil mi? Sizin kelimesinin yerine de aynı şekilde Ahmet sizinle bu konuda görüşecek mesela. Böyle insan ismi, kişi ismi getirebildiğimiz zamirler kişi zamiri. Burada iki tane var hem de. B. Bunu da çantana koyar mısın? Buradaki bu bir eşyanın, bir varlığın yerini tuttuğu için bu kişi zamiri değil, işaret zamiridir. C. Şu senin ev arkadaşın Seval değil mi? Burada sen kişi zamiridir. D. Onlarla iyi anlaştığımızı söyleyebilirim. Onlar insanların yerini tuttuğu için kişi zamiri. E. Sana güzel bir kahvaltı hazırladım. Sen gene bir kişinin yerini tuttuğu için kişi zamiri. Cevap B. Aşağıdakilerin hangisinde ek eylem kullanılmamıştır? Arkadaşlar ben ek eylemi fi diye kodluyorum. Ek eylemin fiile gelme görevi ve isme gelme görevi var. Fiile geldiğinde birleşik zamanlı yapar. İki kip olmasından anlarız. İsme geldiğinde de ismi yüklem yapmasından anlarız. Yani yüklemleri bulacağız aslında. Eğer yüklemlerimiz isim soyluysa demek ki orada kesin ek eylem var. Gene yüklemlerimizde iki kip varsa orada da ek eylem var demektir. A. Bu şehrin sokakları oldukça dardı. Yüklemimiz dar. Dar isimdir. Zaten isim eğer yüklem olmuşsa orada ek eylem vardır. B. Akşama dek koca koca kütükleri yardı. Burada yarmak fiili var. Ne demiştim? Eğer fiile geliyorsa ek eylem iki kip olarak gelmeli. Ama burada tek kip var. O zaman burada ek eylem yok. Cevabımız geldi. C. Yalanının anlaşılmasından çok korkardı. Burada korkmak fiil. Eğer fiilse ek eylem olması için iki kip gerekiyor. Korkmaktan ar er geniş zaman. D da hikaye iki kip geldi. Burada da ek eylem var. D. Dışarıda bizi gözetmeyen iki kişi vardı. Var yok zıttı anlamında. Yani burada isim görevinde kullanılmış. İsim yüklemi olmuşsa ek eylem vardır. E. Sınav soruları oldukça kolaydı. Kolay da isimdir. Vardı da olduğu gibi isim yüklemi olmuş. İsim yüklemi olduğunda orada ek eylem vardır. Cevap B. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bazı akşamüstleri oturur hikayeler yazardım deli gibi. Ben hikaye yazarken kafamdaki insanlar balığa çıkarlardı. A sıfat yapan ki, hemen ki'mize bakalım. Kafamdaki insanlar, insan isim. Hangi insanlar? Kafamdaki insanlar. İsme sorduğum hangi sorusuna cevap veriyorsa ki, demek ki orada sıfat yapan ki vardır. A gider. B fiilimsi yazarken, bakın buradaki ken zarf fiildir. C iyelik eki, iyelik eki de kafam, benim kafam anlamında olduğu için iyelik eki var. D belirtili ad tamlaması. Arkadaşlar burada herhangi bir ad tamlaması yok. Belirtili de yok. Diğerleri de yok. Şöyle bir baktım. Evet yok. E birleşik zaman çekimli eylem. Ben birleşik zamanı şehir diye kodluyorum.
Şart, hikaye, rivayet, yani iki kip olması gerekiyor birleşik zaman olması için. Bakın hikayeler yazardım da yazardım da var. Yazmak kelimemizin kökü buradaki ar er geniş zaman, d da hikaye. İki kip olduğunda orada birleşik zaman vardır. Çekimli eylem de herhangi bir kip ya da şahıs eki alan eylem demek. Yazardım mesela çekimli oturur, çekimli. O yüzden cevabımız D. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öge sayısı bakımından ötekilerden farklıdır? A. Küçük kızın yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Süzülüyordu yüklem. Ne süzülüyordu? Yaşlar özne. Nereden süzülüyordu? Küçük kızın yanaklarından. Burayı ayırmıyorum çünkü sıfat tamlaması. bir, iki, üç öge oldu. B. Bahar armut ağaçlarının en uç dallarına kadar işlemişti. İşlemişti yüklem. İşleyen ne? Bahar özne. Nereye işlemişti? Armut ağaçlarının en uç dallarına kadar. Burası da dolaylı tümleç. Gene üç öge var. O zaman A ile B gider. C. Köyü soğuk bir karanlık esir almıştı. Esir almak birleşik fiil olduğu için ayırmıyorum. İkisi birlikte yüklem. Esir alan ne? Soğuk bir karanlık özne. Nereye esir almıştı? Köyü. Burası da belirtili nesne. Gene üç öge oldu. Bu da gider. D. Akşam ilerledikçe lokantanın yükü artıyordu. Artıyordu yüklem. Artan ne? Lokantanın yükü özne. Ne zaman artıyordu? Akşam ilerledikçe. Burası da zarf tümleci. Burada da üç öge var. Aylin babasından uzun zaman ayrı kalmıştı. Ayrı kalmak birleşik fiil. Burası yüklem. Kim ayrı kalmıştı? Aylin özne. Aylin kimden ayrı kalmıştı? Babasından. Babasından da dolaylı tümleç. Ne kadar ayrı kalmıştı? Uzun zaman. Burası da zarf tümleci. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hiçbir sözcük ad durum eki almamıştır? Arkadaşlar ad durum ekleri i belirtme, d bulunma, den ayrılma. A güneş ufuktan doğarken köylüler tarlanın yolunu tutmuştu. Ufuktan burada den ayrılma hali var. Tarlanın yolu ilk U değil ikinci U belirtme eki, ilki tarlanın yolu o iyelik ekidir. B derdini söylemeyen insan derman bulamaz. Gene ikinci i belirtme ekidir. İlk i her zaman iyelik ekidir. Burada ikinci i'miz belirtme, bu da gitti. C babası duyacak diye ödü kopuyordu zavallının. Onun babası anlamında olduğu için bu iyelik ekidir. Diye'deki bu e demek fiiline gelen zarf fiildir. Zavallının ödü, bakın burada tamlama var. Şu u'da, ü'de daha doğrusu belirtme eki değil iyelik ekidir. Yani cevabımız bu. D sınavdan çıkan dendan var bakın burada. Soruları neyi? Soruları burada da belirtme var. Hem ayrılma hem belirtme var. E takımımız ikinci yarıda daha başarılıydı. Yarıda burada da bulunma var. Cevap C.
Bu cümlede aşağıda verilenlerden hangisi yoktur? Bu sanatçı içinde yaşadığımız çevreyi, günlük olayları yansıtıyor. Bunları da ancak okurken görebileceğimiz incelikli ayrıntılarla ustaca yapıyor. A kişi zamiri, kişi zamiri göremedim, cevabımız hemen geldi ama diğerlerini de gösterelim. İncelikli ayrıntıda niteleme sıfatı vardı arkadaşlar. Ayrıntı isim. Nasıl ayrıntı? İncelikli ayrıntı. Nasıl sorusunu isme sorduğumda da niteleme sıfatını verir. B gitti. C sıfat fiil. Şurada vardı. Yaşadığımız çevre. Anası mezar dikecekmişteki dık dik vardı. Hangi çevre? Nasıl çevre? Yaşadığımız çevre. Sıfat fiil de gitti. D durum zarfı. O da sonda geçiyordu. Anlatmak fiil. Nasıl anlatıyor? Ustaca. Fiile sordum nasıl sorusu bana durum zarfını verir. E birleşik sözcük görebileceğimiz. Ebilmek kurallı birleşik fiildir. Cevap A. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin yüklemi geçişsiz bir eylemdir? Arkadaşlar geçişsiz eylem nesne almayan demek. Geçişsiz eylem olup olmadığını anlamak için onu getiririz. Eğer alıyorsa demek ki geçişlidir, nesne alıyordur. Almıyorsa geçişsizdir. A. Rahvanat kendini yorar. Kimi yorar? Onu yorar. Kendini yorar. Geçmiş zaten cümle içinde, bu geçişli. B. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Onu çıkarır yani yılanı. Burada da var nesne geçişli. C. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Onu çıkmaz olmuyor. Demek ki burası geçişsiz, nesne almamış. Cevabımız geldi. D. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Kimi kovarlar? Onu kovarlar. Yani doğru söyleyeni. Burada da nesnemiz var. Geçişli. E. Sayılı koyunu kurt kapmaz. Neyi? Onu. Sayılı koyunu. Burada da nesnemiz var. Bu da geçişli. Cevap C. Bu metnin anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Doğrudan anlatıma başvurulmuştur. Arkadaşlar doğrudan anlatım başkasının sözünün aynen alınması. İlk cümleye bakarsanız zaten tırnak içinde alınmış. Bakın diyor ki orta oyunu tiyatro değildir. Yalnızca güldürüdür. Oysa tiyatro kimi zaman ağlatır, kimi zaman güldürür diyen bilgisizlere acınıp geçilir. Tırnak içine aldığı bu kısım doğrudan anlatım oluyor. Yani A şıkkımız gider. B deyim kullanılmıştır. Son satırımızda şöyle bir şey söyledi. Bunların başından aşağı kaynar sular dökülür. Başından aşağı kaynar su dökülmek de deyimdir. İlk cümleye baktığımızda orta oyunu tiyatro değildir. Burada tanımlama var ama olumsuz. Eğer şöyle deseydi de tanımlama diyecektik. Orta oyunu tiyatrodur. Orta oyunu tiyatro değildir. Burada olumsuz da olsa ilk cümlede bir tanımlama var. C de gitti. Gene ilk cümleye bakarsanız orta oyunu tiyatro değildir, yalnızca güldürüdür. Oysa tiyatro kimi zaman ağlatır, kimi zaman güldürür. Orta oyunun tiyatro ile karşılaştırılmasını yaptı. Oysa'dan da anlayabilirdik zaten. O yüzden karşılaştırma da gitti. Metnimizin tamamına öznellik hakim, nesnel bir metin değil bu. Yazar çünkü kendi düşüncelerini anlatmış. O yüzden nesnellik hakimdir. Yanlış cevap D.
Bu cümledeki anlam olayı aşağıdakilerden hangisidir? Bu mağaza bizi her zaman güler yüzlü ve dostane bir şekilde karşılar. Arkadaşlar mağaza kelimesinde ad aktarması var. Çünkü bizi karşılayan mağaza değil, oradaki insanlardır. Yer insan ilişkisi kurularak ad aktarması yapılmış. Cevabımız B. Bunları söyleyen kişi aşağıdakilerden hangisinin şaşkınlığını yaşamaktadır? Teknolojinin sağladığı yeniliklerle son döneme iletişim çağı denildi. Gazeteler yazıyor, telefonlar, radyolar, televizyon ve internet iletişim sağlamak için işlemeye devam ediyor. Ama ne gariptir ki psikolojik rehberlik uzmanları insanların iletişimsizlik problemlerinden bahsedip duruyor. İnsanlar yalnızlık, çaresizlik konulu şarkılar besteliyor, kitaplar yazıyor, filmler yapıyor. A. Teknolojideki gelişmelerin gereksinimler karşısında yetersiz kalması. Tam tersi yetersiz değil, çok fazla teknolojik gelişme var dedi. B. Teknolojik araçların amacına uygun kullanılmaması. Bundan da bahsetmedi. Amaç dışı kullanılımı ile ilgili herhangi bir şey söylemedi. C. Çok yönlü iletişim araçlarına rağmen iletişimsizlik yaşanması. İşte bunu söyledi. Bakın başlarken şöyle dedi. Son döneme iletişim çağı denildi. Gazeteler yazıyor, telefonlar, radyolar, televizyon, internet, bunların hepsi işlemeye devam ediyor ama ne gariptir ki psikolojik rehber uzmanları insanların iletişimsizlik problemlerinden bahsediyorlar. Yani C şıkkında dediği gibi çok yönlü iletişim araçlarına rağmen işte o çok yönlü iletişim araçları şuradaydı. Gazete, telefon, radyo, iletişimsizlik yaşanıyor. Onu da şu bölümde söylemişti. Cevabımız geldi. D. İnsanların birbiriyle iletişimde kaba güce başvurması. Kaba güçten hiç bahsetmedi arkadaşlar. E. İnsan ilişkilerinde teknolojinin belirleyici bir güç haline gelmesi. Gene insan ilişkilerinde teknolojinin belirleyiciliğinden de bahsetmedi. Cevap C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümledeki bütün sözcükler basit yapılıdır. Arkadaşlar basit yapılı sözcük yapım eki almayan. Şöyle baktık. Burası evet basit, çekim ekimiz var. Sadece deniz zaten hiç ek almamış. Kenarında gene çekim eklerimiz var. Deniz kenarı, şurada iyelik eki, kaynaştırma, ismin D hali, küçük kök halinde, bir kök halinde, kasaba kök halinde zaten. A gitti. B. İkinci cümlenin yüklemi şimdiki zamana göre çekimlenmiştir. Şimdiki zaman neydi arkadaşlar? Yor. Bakalım yükleme yaşıyorum. Yor da geldi. Evet, bu da doğru. C. Üçüncü cümle özne, nesne ve yüklemden oluşmuştur. Bulalım ögelerini üçüncü cümlenin. Kuş cıvıltıları insanın ruhunu okşuyor. Okşuyor yüklem. Okşayan ne? Kuş cıvıltıları özne. Neyi okşuyor? İnsanın ruhunu. Evet, bu da doğru. C de gitti. D. Dördüncü cümlede dolaylı tümleç türemiş bir sözcüktür. Önce dolaylı tümleci bulalım, sonra bakalım türemiş mi? Türemiş ne demekti? Yapım eki alan demek. Dört. Karşımda büyüleyici bir dağ görüntüsü yükseliyor. Yükseliyor yüklem. Ne yükseliyor? Büyüleyici dağ görüntüsü. Nerede? Karşımda.
Nerede sorusu bize dolaylı tümleci verir. Dolaylı tümlecimiz karşımda ne demişti? Türemiş sözcüktür. Karşımda türemiş mi arkadaşlar? Hayır. Karşı köktür. M benim karşım. İyelik eki, D dağda bulunma hali. Yani ikisi de çekim eki, cevabımız geldi. E beşinci cümlenin yüklemi ek fiilin rivayetiyle çekimlenmiştir. Rivayeti nedir ek fiilin? İmiş. İmiş var mı bakalım. Dağın yüksekliği bin beş yüz metre imiş. Doğrudan geldi. Bu da gitti. Cevap D. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde anlatıcının duygularına yer verilmemiştir? bir. Burası deniz kenarında küçük bir kasaba. Arkadaşlar burada anlatıcının duyguları yok. Nesnel bir cümle. Bunu alacağız. iki. Ben burada tabiat ile bir arada huzur içinde yaşıyorum. Burada anlatıcının kendi duygusu var. Huzur içinde yaşadığını söylüyor. üç. Kuş cıvıltıları insanın ruhunu okşuyor. İnsanın ruhunu okşuyor kısmı da onun düşüncesi. dört. Karşımda büyüleyici bir dağ görüntüsü yükseliyor. Burada büyüleyici olması dağ görüntüsünün onun düşüncesi. O yüzden bu da gider. beş. Dağın yüksekliği bin beş yüz metreymiş. Bu da nesnel bir yargı. Yani bir ve beşi alacağız. Bu durumda cevabımız B olur. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hayatın birçok alanında yapay zeka uygulamalarından faydalanılsa da A B D'deki bir üniversitede yapılan araştırma acı gerçeği ortaya çıkardı. A cümlenin yüklemi çatısı bakımından etkendir. Yüklemimiz ortaya çıkarmak, birleşik bir fiil. Etken olup olmadığını kısa yoldan şöyle anlıyorduk arkadaşlar. L ya da N yapım eki alıp almadığına bakarak. Çıkardı. L ya da N yapım eki var mı? Yok. Demek ki etken. Bu kadar basit. Çünkü L ya da N dönüşlü ya da edilgen fiilde olur. B nesne isim tamlamasından oluşmaktadır. Nesneyi bulalım. Ortaya çıkardı. Önce özne bulmamız gerekiyor. Ortaya çıkaran ne? A B D'deki bir üniversitede yapılan araştırma. Burası öznemiz. Neyi ortaya çıkardı? Acı gerçeği. Nesnemiz acı gerçeği. Bakalım isim tamlaması mı? Hayır değilmiş. Gerçek isim. Nasıl gerçek? Acı gerçek sıfat tamlamasıymış. Burası sıfat. O yüzden cevabımız da geldi. C. Fiilden isim yapımı eki almış sözcük vardır. Mesela araştırmaktan araştırma, işte fiilden isim yapım eki, bu gitti. D. Bulunma durum eki almış sözcük. Bulunma durum eki neydi arkadaşlar? D da. Hemen onu da şuradan görebiliriz. Alanın da, işte bu da gitti. E. İyelik eki almış sözcük vardır. Uygulamaları, zeka uygulamaları, şuradaki ı iyelik ekidir işte. Bu da gitti. Cevap B.